Merhabalar arkadaşlar. İşçi problemleriyle devam ediyoruz ve sorularımız yine çap yayınlarından arkadaşlar. İş güçleri sırasıyla iki, üç ve dört ile orantılı üç kişi bir işi birlikte on iki saatte yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> en yavaş olan kişi tek başına kaç saatte yapar? Bakın <coughs> bir önceki videoda çözdüğümüz sorulardan farklı bir soru. Artık soru tipimiz yavaş yavaş farklılaşıyor. Şimdi dostlarım bakın diyor ki bana iş güçleri iki, üç ve dört ile orantılı. Şimdi orantılı demek ne demekti? Biz bunu oran orantı videosunda anlatmıştık. Neydi? Orantılı demek doğru orantılı demekti. Ve orantılı deyince ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci işçi iki K, ikinci işçi üç K, üçüncü işçi de dört K. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu arkadaşlar iş gücü. Şimdi iş gücü demek demeyi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. İşi yapma hızı gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani benim iş gücüm iki. Ben gidiyorum bir saatte iki birim iş yapıyorum. İkinci işçinin iş gücü üç. O bir saatte üç birim iş yapıyor. O zaman arkadaşlar bakın işi bitirme süreleri, işi bitirme süreleri ters orantılı değil midir arkadaşlar? Değil mi? İşi bitirme süreleri bunlarla ters orantılıdır. Neden arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar benim iş gücüm ne kadar yüksekse, ya ben bir saatte beş birim iş bir yapıyorsam arkadaşlar, diğer kişi bir saatte üç birim iş yapıyorsa bize aynı işi verseler iş gücü yüksek olan işi daha hızlı bitirir değil mi? İş gücü yüksek olan, yani iş gücü, iş gücü ile zaman ters orantılı arkadaşlar. Ters orantılı. O zaman arkadaşlar iş güçleri iki, üç ve dört ile orantılıysa işi yapma süreleri iki, üç ve dört ile ters orantılıdır değil mi arkadaşlar? Ters orantılıdır. İşi yapma süreleri diyelim. Yapma süreleri. O zaman arkadaşlar bize hep zaman lazımdı. Şu iki K, üç K, dört K ile artık işim kalmadı. Biz işi yapma sürelerinde şöyle diyebilir miyiz? Ters orantı deyince ne yapıyorduk? Oran orantı videosunda anlatmıştık. K bölü iki, K bölü üç ve K bölü dört diyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar o zaman bu kişiler tek başta e, <coughs> üçü birlikte işi on iki saatte yapıyorlar. Şimdi bir kişi işi on iki saatte yapıyorsa e, bizim şu formülümüzde ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen bir bölü on iki yapıyorduk. Takla attırıyorduk. Bir kişi işi iki bölü üç saatte yapıyorsa formülde ne yapıyorduk? üç bölü iki yapıyorduk. O zaman işi iki, K bölü iki saatte yapıyorsa arkadaşlar hemen takla attırdım. Bu iki bölü K oldu. Bu üç bölü K oldu. Bu dört bölü K oldu. Hepsi beraber on iki saat çalışınca işin tamamını bitiriyorlarmış değil mi arkadaşlar? Birmiş yani. O zaman arkadaşlar şu on ikiyi karşıya atayım. Şurası da paydalar eşit zaten dokuz bölü K mı? dokuz bölü K eşittir bir bölü on iki. Yaptım arkadaşlar içler dışlar. K çarpı bir yani K on iki çarpı dokuza mı eşit? on iki çarpı dokuz. Şimdi on iki çarpı dokuz olarak kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki işi en yavaş, buna göre işi en yavaş olan kişi tek başına kaç saatte yapar diyor. İşi he, en yavaş olan kişi tek başına kaç saatte yapar? Arkadaşlar en yavaş kişi, şimdi bu bitirme süreleri ya, en yavaş kişi kimdir arkadaşlar? K bölü ikidir değil mi?
Yani iş gücü en düşük olan kişi en yavaş kişidir değil mi? Zamanla çünkü ters orantılıydı iş gücü. O zaman arkadaşlar K bölü ikiye ne diyeceğiz biz? K bölü ikiye hesaplamamız lazım. Bu neydi arkadaşlar? K yerine on iki çarpı dokuz yazdım. Bakın hiçbir zaman çarpmıyorum bunları. Özellikle problemlerde, oran orantıda falan hep sadeleşecek çünkü. on iki çarpı dokuz bölü iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı. altı çarpı dokuzdan da cevabım <coughs> elli dört geldi arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi <clears throat> Selim'in çalışma hızı Semih'in çalışma hızının iki katı. Arkadaşlar Selim'in çalışma hızı iki V ise demek ki Semih'in çalışma hızı V. Neden? Bakın Selim'inki Semih'inkinin iki katı. Bakın Selim'inki iki V, Semih'inki V. V'nin iki katı nedir? iki V. İkisi birlikte bir işi <clears throat> altı saatte. Arkadaşlar şimdi hızla, hız ile işi bitirme süresi. İşi bitirme süresi. Şimdi doğru orantılı mıdır, ters orantılı mıdır? Arkadaşlar mesela benim hızım altı idi. Diyelim dakikada, saatte altı birim iş yapıyordum. İşi on saatte bitiriyordum. Hızım altı idi. altı V. İşi bitirme sürem on saatte. Arkadaşlar ben hızımı on iki V yaparsam, yani daha hızlı çalışırsam işi bitirme sürem azalmaz mı? Değil mi? Azalır ve beş saate düşer. Yani arkadaşlar bir taraf hızı artırdıkça zaman azalıyor. O zaman hız ile zaman işi bitirme süresi ters orantılı. Yani arkadaşlar Selim'in çalışma hızı iki V, Selim'in işi bitirme süresi o zaman K bölü iki ise ters orantıda böyle yapıyorduk. Semih'inki V diye bu da K bölü bir değil mi? Yani katsayıları K bölü V, hatta K bölü iki V yapabilirsiniz de çok fazla bilinmeyen olur. K bölü bir diyelim buna da. Bunun ikisi bir ile bunun ikisi iki ile. Şimdi arkadaşlar ikisi birlikte. İkisi birlikte deyince ne yapıyordum? Hemen takla attırıyordum bunları. Değil mi? iki bölü K artı bir bölü K. Bu formül kısmıyla ilgili kafanız karışıyorsa ilk videoyu izlememişsinizdir arkadaşlar. Mutlaka ilk videoyu izleyin. Hani bu nereden geliyor, bu hoca ne yapıyor diyorsanız orada anlattık çünkü işçi problemlerinin ilk videosu. iki bölü K artı bir bölü K her ikisine takla attırdım, çarpı altı işin tamamını yapıyorlar. altıyı karşıya şutlarım değil mi bölme olarak arkadaşlar? iki bölü K artı bir bölü K eşittir bir bölü altı. Buradan arkadaşlar ne oldu? üç bölü K eşittir bir bölü altı yaptım arkadaşlar içler dışlar. K çarpı bir yani K eşittir üç çarpı altı yani on sekiz. Bizim cevabımız. Aynen. Çünkü Semih'i sormuş değil mi? Selim'i sorsaydı arkadaşlar o da K bölü ikiden on sekiz bölü ikiden yani dokuz gelirdi. Değil mi? Ben Selim mi Semih mi hiç okumadan on sekizi bulunca cevap on sekiz dedim de arkadaşlar sonra bozuntuya vermedim. Dedim ha evet cevap on sekiz çünkü Semih'i sormuş ama Selim'i sorsa soru değişiyordu. Ben biraz atladım orada, kusura bakmayın. Bir işi eş güçteki iki arkadaş birlikte on iki saatte yapıyor. Bu iki kişiden biri çalışma hızını yarıya indirip diğer iki katına çıkarırsa işi birlikte kaç saatte yaparlar? Şimdi arkadaşlar bunlar eş güçteymiş. Eş. Şimdi bunlar eş güçteyse arkadaşlar birinci arkadaş, birinci kişi işi T sürede yapıyorsa ikinci kişi de işi T sürede yapar değil mi? Çünkü bunlar eş güçte. Yani bir arkadaşınızı düşünün kendinizle beraber.
Aynı hızdasınız, aynı güçtesiniz. O zaman arkadaşlar bunlar işi beraber başladıkları zaman ne derim ben buna? bir bölü T değil mi? Takla attırdım, bu T bölü birdi. E bu da T bölü birdi. Buna da takla attırdım bir bölü T. Çarpı işi beraber yapma süreleri on iki eşittir işin tamamını yapıyorlar. O zaman arkadaşlar on ikiyi buraya bölme olarak gönderirim. bir bölü T, bir bölü T daha da iki bölü T. Eşittir bir bölü on iki. Yaparım arkadaşlar bir içler dışlar. Buradan da T çarpı bir T eşittir yirmi dört geldi. Şimdi arkadaşlar burada birinci arkadaş işi yirmi dört saatte yapıyordu. yirmi dört saatte. İkinci arkadaş da işi yine yirmi dört saatte yapıyordu. İkisi birlikte on iki saatte yapıyorlardı. Şimdi diyor ki biri çalışma hızını yarıya indirdi. Arkadaşlar ben çalışma hızımı yarıya indirirsem hızla zaman nasıldı? Ters orantılıydı. O zaman işi bitirme sürem iki katına çıkmaz mı? Bakın ben V hızıyla çalışıyordum ve işi yirmi dört saatte yapıyordum. V bölü ikiye indirdim hızımı. İşi x saatte yapmaya başladım. Arkadaşlar hız azaldıkça süre artacağından ötürü ters orantılı. Ters orantılı olunca dümdüz çarpıyorduk değil mi? O zaman V çarpı yirmi dört eşittir V bölü iki çarpı x. Arkadaşlar şu V'ler karşılıklı eşitlerin sağındakiler ve solundakiler çarpım durumundalarsa sadeleşebiliyorlardı değil mi? Şimdi şurası x bölü bir. O zaman şunlar gitti. bir bir kaldı. yirmi dört eşittir x bölü iki. Bu da yirmi dört bölü bir desem arkadaşlar yapsam içler dışlar x eşittir yirmi dört çarpı ikiden kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar demek ki bu birinci arkadaşın işi bitirme süresi kırk sekiz saate çıktı. Sonra diğeri hızını iki katına çıkarıyor. Arkadaşlar bunun hızı da V iken değil mi? iki V yapıyor. Hızı V iken işi yirmi dört saatte yapıyordu. Hızı iki V iken T saatte diyelim. T iki diyelim buna da mesela. Yaptık, şöyle düz çarpacağız ters orantılı. Buradan yirmi dört çarpı V eşittir iki V çarpı T iki. Arkadaşlar şu V'ler gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on iki. T ikide demek ki arkadaşlar ne geldi? on iki. Bu arkadaş artık işi on iki saatte yapmaya başlayacak. Şimdi iki, bir, <coughs> işi birlikte kaç saatte yaparlar? Arkadaşlar bakın bu artık tek başına kırk sekiz saatte yapıyor. Bu ise tek başına on iki saatte yapıyor. İkisi birlikte kaç saatte yaparlar? Nasıl buluyorum arkadaşlar? bir bölü kırk sekiz değil mi? Bu kırk sekiz bölü birde takla attırdım. bir, on iki bölü birde değil mi? Bu on iki bölü birde takla attırdım. bir bölü on iki. İkisinin beraber iş yapma süreleri. A ne kadarını yapacaklar işin tamamını. İşin tamamı bizde her zaman neydi? birde. Hemen geldim payda eşitledim arkadaşlar. Şunu dört ile eşitledim. Ne oldu arkadaşlar? bir bölü kırk sekiz artı dört bölü kırk sekiz eşittir. Şu a'yı da şuraya bölme olarak atayım bir bölü a. O zaman şöyle şuradan devam edelim mi arkadaşlar? bir bölü kırk sekiz dört bölü kırk sekiz paydalar eşit. Payları topluyorum. beş bölü kırk sekiz eşittir bir bölü a. Arkadaşlar her ikisini de takla attıralım. Bu bir bölü a'ya takla attırdım. A oldu. beş bölü kırk sekize takla attırdım. kırk sekiz bölü beş oldu. Eşittirin sağına soluna yazmam fark etmiyor değil mi? <coughs> E kırk sekiz bölü beş de nedir arkadaşlar? Gelelim şurada bakın bölelim görün. beş kere dokuz kırk beş. üç, sıfır, otuz dokuz virgül altı mıdır arkadaşlar? O zaman bu da bizim cevabımız oldu dedik ve geçtik dostlarım. Şimdi bir işin İki usta altı saatte. üç çırak ise sekiz saatte yapıyor. Bir usta ile bir çırak kaç saatte yaparlar? Arkadaşlar şimdi bakın bu tarz soruların iki tane yöntemi var. Bir, işte her zaman çözdüğümüz bu videonun başından beri yaptığımız formülle yapabiliriz. İki, oran orantıyla yapabiliriz. Hocam bize ikisini de gösterir misin? Tabii ki de gösteririm. Şimdi geldik arkadaşlar. Bir, diyelim ki oran orantı diyelim. Şurada diyelim ki iki bizim formülümüz diyelim. Formülümüz. Şimdi arkadaşlar <coughs> oran orantıyla yaparken şöyle yapmamız gerekiyor. Şimdi iki usta altı saatte yapıyor değil mi arkadaşlar? Değil mi? O zaman ben usta sayısıyla çırak sayısını payda eşitler gibi eşitlemeye çalışacağım. Bakın üç ile ikiyi kaçta eşitlerim? altıda eşitlerim. O zaman altı usta kaç saatte yapar? iki saatte yapsın arkadaşlar. Şimdi usta sayısı arttıkça işi yapma sürem azalır değil mi? Yani yirmi ustanın bir günde yaptığı işi ben bin usta getirsem daha hızlı yapar değil mi arkadaşlar? O zaman düz çarparım. O zaman arkadaşlar iki çarpı altı eşittir altı çarpı iki. Şu altılar gitti, x eşit iki. Demek ki altı usta iki saatte yapıyor. Şimdi üç çırağa bakalım arkadaşlar. Bunu da altı ile eşitleyecektim. altı çırak kaç saatte yapar o zaman? altı çırak iki saatte yapsın. E yine ters orantı değil mi arkadaşlar? Şöyle dümdüz çarpacağım. Çünkü niye? Çırak sayısı arttıkça işi yapma süresi azalır. O zaman üç çarpı sekiz eşittir altı çarpı x değil mi? Ee, üçe böldüm iki, üçe böldüm bir. Şurada da dört kaldı. X de eşittir sekiz. Yani burada tamam, buraya y yapalım. Kafa karışmasın. Buraya y yaptım. Şimdi arkadaşlar o zaman bu işi <coughs> altı çırak altı çırak dört saatte yapıyor. altı usta iki saatte yapıyor. iki saat. Şimdi o zaman altı usta artı altı çırak beraber çalışsalar kaç saatte yaparlar arkadaşlar? Hemen yani formülden faydalanıyoruz ama komple yapmıyoruz en azından. bir bölü iki artı bir bölü dört çarpı A eşittir işin tamamı değil mi? altı usta yani bir, şöyle şuna döndü soru. Bir kişi dört saatte yapıyor gibi düşün. Bir kişi iki saatte yapıyor gibi düşün. İkisi beraber kaç saatte yapar? Hemen şurada payda işledim arkadaşlar. iki, üç bölü dört eşittir bir bölü A değil mi? A'yı buraya bölüm olarak attım. İkisini de ters çevirdim. A eşittir dört bölü üç oldu. O zaman arkadaşlar bakın altı usta ve altı çırak birleşirse işi dört bölü üç saatte yapıyorlar. Şimdi soru bana diyor ki bir usta ve bir çırak kaç saatte yapar diyor. Şimdi o zaman arkadaşlar bir usta ve bir çırak kaç saatte yapar? Şimdi <coughs> x saatte yapsın. Usta ve çırak sayısı azalınca ne oluyordu? Ters orantılı oluyordu. Süre artıyordu. O zaman şöyle dümdüz çarparım değil mi arkadaşlar? Bakın şunu altı parantezinde yazayım. altı parantezinde usta artı çırak çarpı dört bölü üç eşittir. Yani bir parantezinde yazayım bunu da. Bir parantezinde usta artı çırak çarpı x. Arkadaşlar şunlar gitti mi? Değil mi? X çarpı birden burası x geldi. Şuraya bakalım. <coughs> altı bölü bir çarpı dört bölü üç, bu da yirmi dört bölü üçten yirmi dört bölü üçten sekiz değil mi arkadaşlar? Bu bizim cevabımız. Arkadaşlar bu işçi problemleri biraz uzun. Ben de işlemleri yani çok hızlı geçmek istemiyorum. Daha anlaşılır olması açısından. Yani siz hızlandırarak falan izleyebilirsiniz ya da işlemleri, yani şu işlemleri geçebilirsiniz ben denklemi kurduktan sonra, hani çok iyiyseniz, iyi hissediyorsanız. Şimdi formülden yapalım arkadaşlar. iki usta altı saatte yapıyor. O zaman arkadaşlar bir usta bir usta x saatte yapsın. Şimdi iki usta ne yapar arkadaşlar? Hemen takla attırdım bir bölü x. E diğer usta da bir bölü x değil mi? İkisini birleştirdim. altı ile saat çalıştılar ve işin tamamını bitirdiler. Ne oldu arkadaşlar? iki bölü x çarpı altı eşittir bir. Buradan arkadaşlar on iki bölü x eşittir bir. Yaptım içler dışlar x eşittir on iki. Demek ki arkadaşlar bir usta on iki saatte yapıyormuş değil mi? Bir usta on iki saatte. Arkadaşlar üç çırak, bir çırak y saatte yapsın. E ben üç çırağı birleştirirsem her biri bir bölü y, bir bölü y, bir bölü y. Değil mi? sekiz ile çarptım eşittir bir. İşin tamamı. Yani arkadaşlar buradan üç bölü y e, çarpı sekiz eşittir. Hatta sekiz de karşıya bölme olarak atayım arkadaşlar. Yani her iki işlem de olur bu arada. Kendiniz diğer işlemi deneyebilirsiniz. Yaptım içler dışlar y eşittir yirmi dört. Arkadaşlar <coughs> şimdi ne oldu? Bir usta on iki saatte, bir çırak yirmi dört saatte yapıyordu. O zaman bir usta ve bir çırak dersi arkadaşlar hemen takla attırıyordum. on iki bölü birdi bir bölü on iki, yirmi dört bölü birdi bir bölü yirmi dört çarpı a eşittir bir. İşin tamamı. A'yı hemen karşıya sağladım. Şurada da payda eşitledim. Arkadaşlar iki bölü yirmi dört artı bir bölü yirmi dört eşittir bir bölü a. Buradan arkadaşlar ne oldu? Bir üç bölü yirmi dört eşittir bir bölü a. Yani arkadaşlar a da eşittir yirmi dört bölü üçten <coughs> sekiz miymiş değil mi? Burada takla attırdım. A eşittir yirmi dört bölü üç. Arkadaşlar bakın <coughs> neden <coughs> ısrarla bu formülü ikinci yolu gösteriyorum? Bunu öğrenirseniz çok daha kısa sürüyor gördüğünüz gibi. Peki neden hala o zaman sadece o yöntemi göstermiyorum? Çünkü bunu tam oturtamazsanız oran orantıdan bütün işçi problemlerini çözebileceğinizi bilin ve hiçbir şey yapamıyorsanız biraz daha uzun olsun oran orantıdan çözün. Şimdi bir sonraki soruya geçtim. Şimdi bir usta iki günde beş ayakkabı. Çırağı ise üç günde iki ayakkabı yapıyor. İkisi birlikte doksan beş ayakkabıyı kaç günde yapabilirler? Yani yaparlar. Arkadaşlar şimdi bir usta iki günde doksan beş, pardon beş ayakkabı yapıyormuş değil mi? O zaman arkadaşlar bakın ben doksan beş ayakkabı diyor ya, ben şu ayakkabıların hepsini doksan beş yapayım. Şimdi ben burada bu doksan beş yapmak için bakın iki günde beş ayakkabı yapıyorsa <clears throat> beş ayakkabı. doksan beş ayakkabı için kaç gün? X gün çalışması lazım. Arkadaşlar iki günde beş ayakkabı yapıyorsa doksan beş ayakkabıyı daha fazla günde yapar. Yani biri artıyorsa diğeri de artıyor. Dolayısıyla burada ne var? Doğru orantı var. Yaptım o zaman içler dışlar. iki çarpı doksan beş eşittir beş çarpı x. beş çarpı x. Arkadaşlar şu beş ile doksan beşi bir sadeleştireyim. beşe böldüm bir. beşe böldüm on dokuz mu arkadaşlar? Aynen. iki kere on dokuzdan da otuz sekiz mi? X eşittir otuz sekiz. Tamamdır arkadaşlar. Bir usta doksan beş tane ayakkabıyı, bakın doksan beş ayakkabıyı ayakkabıyı kaç günde yapıyormuş? otuz sekiz günde yapıyor. Adamı tek başına bıraksam otuz sekiz günde yapacak. Şimdi çırağa bakalım. Arkadaşlar çırak üç günde üç günde iki ayakkabı yapıyor. iki tane yapıyor. doksan beş taneyi Y günde yapar. Yaptım arkadaşlar işte arkadaşlar. Yine ayakkabı sayısı daha fazla ayakkabı yapmak için daha fazla gün çalışması lazım dedik. Arkadaşlar geldim. üç çarpı doksan beş eşittir iki çarpı y. Buradan arkadaşlar ikiyi karşıya bölümü olarak atalım. Y eşittir üç çarpı doksan beş bölü iki. Değil mi? O da nedir arkadaşlar? Çarpalım. Burada çok karışabilir kafanız çünkü. iki yüz seksen beş değil mi? iki yüz seksen beş bölü iki y. Şimdi arkadaşlar o zaman çırak doksan beş ayakkabıyı doksan beş ayakkabıyı kaç günde yapıyormuş? iki yüz seksen beş bölü iki günde yapıyor. Şimdi arkadaşlar şuna döndü soru. Bir kişi bir işi, o işine doksan beş ayakkabı otuz sekiz günde yapıyor. Diğer kişi de bir işi iki yüz seksen beş bölü iki günde yapıyor. İkisi birlikte kaç günde yapar? Sonuçta iş artık aynı iş değil mi? İkisi de doksan beş ayakkabı. O zaman arkadaşlar ikisi birlikte dediğinde ne yapıyordum? Burası bir bölü otuz sekiz değil mi? otuz sekiz bölü birdi. bir bölü otuz sekiz oldu. Artı burası iki yüz seksen beş bölü ikiydi. Ne oldu arkadaşlar? iki bölü iki yüz seksen beş oldu. Çarpı işi birlikte yapma süreleri eşittir bir. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Payda eşitleyeceğim. Arkadaşlar payda eşitlerken bakın şu on dokuz çarpı on beştir. Yani bu on dokuz çarpı iki yüz seksen beş, iki yüz seksen beş, on dokuz çarpı on beş, otuz sekiz ise on dokuz çarpı iki, on dokuz her ikisinde de var. O zaman şunu on beş ile şunu iki ile genişletsem işimi görür. Şu A'yı da karşıya bölüm olarak şutlayayım hemen. Şurası ne oldu arkadaşlar? on beş bölü on beş çarpı otuz sekiz <coughs> artı şurası ne oldu arkadaşlar? Değil mi? Yukarıda da çarptım. dört bölü on beş çarpı otuz sekiz. Yani bu iki yüz seksen beş çarpı iki oldu hocam ama ikisi aynı şey değil mi arkadaşlar? Bakın on beş çarpı otuz sekiz bilerek çarpmıyorum. Hemen çarpalım. on beş çarpı otuz sekiz kırk desen beş yüz yetmiş. Şimdi iki yüz seksen beş çarpı iki o da beş yüz yetmiş. Onun için paydayı böyle yazdım arkadaşlar. Eşittir bir bölü A. Yani işlem kalabalığından kurtulmak amaç. Siz isterseniz uzun uzun yazabilirsiniz ama çok vaktiniz alır. O zaman paydalar eşit, payları topladım arkadaşlar. on dokuz bölü on beş çarpı otuz sekiz eşittir bir bölü A. Şimdi bakın sadeleştireceğim. bire böldüm, on dokuza böldüm bir, on dokuza böldüm iki. O zaman A yapacağım işte arkadaşlar. bir çarpı A eşittir on beş çarpı iki çarpı bir değil mi arkadaşlar? Buradan A eşittir ne geldi arkadaşlar? otuz geldi. Bu da zaten neydi? İkisinin beraber işi yapma süreleriydi. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar İşçi problemleriyle ilgili <clears throat> ikinci videomuzda burada noktalıyorum. Dediğim gibi soruları genelde iki yolla çözüyorum. Formülü oturtmanız için formül bizim için çok önemli çünkü. Bir de oran orantıyı da her zaman kullanıyoruz. Yani oran orantıya alışırsanız yüzdeyi de çözersiniz, kar zararı da çözersiniz. Faiz gelse faizi de çözersiniz. Hani ortak gelmiyor da. E, işçiyi de çözersiniz, grafiği de çözersiniz, sayı problemlerine de çok faydalanırsınız. Hani kesir zaten e, yapılıyor. Sayı ve kesirde denklem kurmak kuruyoruz. Onun için arkadaşlar şey yapalım. E, bu iki yöntemi de öğrenelim. Hani onun için işçi problemlerinde bir soruyu çözme süremiz biraz daha uzun sürüyor ve biraz da işlem kalabalığı da çok açıkçası. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.